Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haroşa örgülerimizi ilmeklerimizi kapatmadan nasıl dikeceğimizi ya da ilmek kapatmışsak birbirine nasıl birleştireceğimizi, bir de haroşa örgülerimizi dikey şekilde nasıl dikeceğimizi göstermek için böyle minik parçalar çalıştım. İlk önce ilmeklerimizi kapatmadan dikme yöntemini göstermek istiyorum. Şimdi iki küçük parça hazırladım. Parçamın birinden ipi biraz fazla kestim. Bu ilk parçamız. Her iki tarafta haroşa örerken ben düz ördüğüm için bakın ikisi de en son ters dişimiz var. Yani arkadan örerek gelmişiz. Bunun için bir taraftan ters örgü dikimi, bir taraftan düz örgü dikimi gibi batacağım. İlk önce buradan ilk ilmeğimden ipimi geçirdim. Biraz netleyelim. Burada ilk ilmeğimden karşıya doğru batıyorum. İkinci ilmeğimden kendime doğru. Sadece baştaki ilmekler, şuradaki ilmek dahil değil. Diğer ilmeklerimizi hep iki sefer kullanacağız. Bu ilmeğimizi dönüşte bir defa daha kullanacağız. Buradaki başlangıçtaki ilmeğimi tekrar karşıya doğru, ikinci ilmeğimi kendime doğru iğnemi batırıyorum ve çekiyorum ipimi. Şimdi karşıdaki ilmekten karşıya doğru, daha sonra kendime doğru. Her iki şişte de aynı işlemi yapıyoruz. Haroşa diktiğimiz için. Şu ipimi şuradan kurtarıyorum. Yine buradaki ilmeğimi ikinci defa kullanacağım. Yine ilk karşıya doğru, daha sonra kendime doğru. Karşıdaki ilmeklerde de aynısını yapıyoruz. Önce karşıya, ikinci ilmekten kendime doğru batıyorum.
Önden sıradaki ilmeğimi önce karşıya, ikinci defa battığım için bırakıyorum ilmeğimi. Diğer ilmeğimi kendime doğru. İlmeği ikinci defa kullanınca bırakacağız. Bakın bunu bir defa kullandık, bekletiyoruz. Karşıdaki ilmeğimi ilk defa kullanmıştım ama çıkarmışım fark etmeden. Hangi ilmeğimiz olduğunu tespit edelim. İpimi çekiyorum. Evet, şu ilmeğimizi önce karşıya doğru batıyorum. Daha sonra ikinci ilmekten kendime doğru. Ve ikinci ilmeği çıkarmıyorum. Tekrar kullanacağım için. Buradan yine karşıya doğru çıkarıyorum. İkinci defa kullandığım için kendime doğru. Karşıya doğru çıkardım. İkinci kere kullandığım için kendime doğru. İki şişte de aynı işlemi yapıyoruz. Önce karşıya doğru batıyorum ve çıkarıyorum. İkinci kez batıyorum. Bakın bir kere ipimiz geçmiş. Kendime doğru. Böyle küçük bir parça başlayarak denerseniz hemen mantığını kavrarsınız. Şimdi diktiğim kısmın ilmeklerini biraz sıkılaştıracağım ve nasıl olduğunu görmenizi sağlayacağım. İlmeklerimi çekiyorum. Şurada bir tane ilmeğim gevşek kaldı. Onu sıkılaştıracağım. Böyle fazla mesafe bırakmadan ara ara sıkılaştırırsanız, ben size anlatırken hızlı olması için sıkılaştırmadım, biraz gevşek bıraktım. Normal dikiş diker gibi dikerseniz bu şekilde uğraşmak zorunda kalmazsınız. Bakın bu şekilde. Arka tarafta bu şekilde.
Şimdi baştan sona kadar dikeceğim ben bu kısmı. Bakın en sondaki ilmeğimi çıkarmışım şişten ama ben biliyorum bu ilmeği kullanacağımı tekrar. Siz de öyle ilmeği görebildikten sonra çıkarabilirsiniz de. Burada da yine en son ilmeğim hangisi? Şu ilmek. Önce karşıya, daha sonra kendime batıyorum. Kendime doğru batıyorum, pardon. İpimi hemen sıkılaştırıyorum uğraşmamak için daha sonra. Burada da en son kullandığım ilmeğimi şurası karşıya doğru ve kendime doğru battım. Bu şekilde dikerek sona geleceğim ve bitmiş halini size göstereceğim. Dikişi bitirdim sonuna kadar. Bakın karşıdan son ilmeklerden geçiyorum. Buradan da son ilmeklerden geçtim. En son kenardaki ilmekten bir defa daha geçiriyorum. Karşıdaki ve buradaki ilmekten de bir defa daha geçtiğim zaman bakın tamamen beraber örmüşüz gibi. Arkada da önde de hiçbir görüntü olmuyor. Şurada bir ilmeği sanırım yanlış yapmışım. Orada bir tane düz ilmek gibi görünüyor bakın. Sanırım ip dolanmıştı orayı düzeltirken. Gayet kusursuz bir dikiş elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde hiç ayrı örülmüş gibi bir iz yok. Şimdi bir de örgünüzü ördünüz, ilmeklerinizi kapattınız. Düzgün bir dikiş dikmek istiyorsunuz. Bunun da yine yöntemini göstermek istiyorum. Bence ilmekleri kapatmayla hiç uğraşmayın artık. Çünkü emin olun çok güzel bir yöntem. Bakın siz de anlayacaksınız. Kesinlikle ayrı örülmüş iki parça gibi değil. Tek seferde örmüşsünüz gibi. Ama ola ki ördünüz, ilmeklerinizi kapattınız. Böyle ayrı iki parçanız var. Şimdi şuradan başlayacağım.
Burada ilk ilmeğimiz var. Bakın şu haroşa dişimizi düşünürsek bir üstte bir altta dişimiz var. Şu üstteki ilk ilmekten geçiyorum. İpimi biraz burada fazla bıraktım. Sonra iğneyle oraya sabitleyeceğim. Yine aynı hizadaki ikinci dişten iğnemi geçiriyorum. Karşı parçamızdan da yine bakın bunlar üstte, bunlar altta. Şimdi alttakileri kendimize yakın olan dişi tercih ediyoruz. Kenardan ilkinin altından geçiyorum. Ve ikincinin altından kendime doğru iğneyi getiriyorum. Kenardaki iplerimizi çekelim, kafamız karışmasın. Şu ipimi de çekiyorum. Bakın ipimi çekiyorum. Şimdi karşıda bir, ikinciyi kullanmıştık. İkinciden tekrar geçiyoruz. İlk parçamızda şöyle ipimi alacağım. Şu bir ve ikinci dişi kullandık. Bakın ipimiz buradan geçti. Bunu tekrar kullanıyorum kendime doğru. Ve hizasındaki diğer dişi karşıya doğru kullanıyorum. İpimi çekiyorum. Yine karşı parçadayım. İlk ikisini kullanmıştım. Şimdi ikinciden karşıya doğru geçiyorum. Tekrar kullanıyorum. Bir sonraki dişten batıyorum kendime doğru. Buradan 1, 2, üçüncüyü kullanmıştım. Üçüncüden kendime doğru batıyorum. Dördüncü dişten karşıya doğru. Yine karşıdaki parçamdan 1, 2, üçüncüyü kullanmıştım en son. Üçüncüyü tekrar kullanarak karşıya geçiyorum. Dördüncüden Kendime doğru. Burada başka renkli bir ip kullanalım. Farklı bir renk ip taktım, küçük bir parça. Şuradan göstereceğim. İlk başlıyormuşçasına başlayalım. En azından daha net görünmesini istediğim için yaptım. Bakın, ikinci ilmekten geçiyorum. Karşıdan hizasındaki ilmekten geçiyorum. Şimdi burada ikinci ilmeğime batıyorum kendime doğru. Bak, ilk parçamızdaki en son kullandığım ilmekten tekrar geçiyorum. Bir sonraki ilmeğe batıyorum karşıya doğru. Karşıdaki parçanın en son kullandığım ilmeğin altından geçiyorum. Bir sonraki ilmekten kendime doğru batıyorum ve ilk parçamızın en son kullandığımız ilmeğinden batıyorum. Bu yeni ilmeğimizi ilk kullanıyoruz. Karşıda ikinci defa kullandığımız ilmeğin altından geçiyoruz. Burada ilk ilmeğimin altından geçiyorum. İlk parçamdan da ikinci defa kullandığım ilmeğin altından. Sanırım bu kısım anlaşılmıştır. Ayrı bir renk yaparak en azından iğnemizin gidişini anlamışsınızdır. Şöyle ilmeklerimi sıktığım zaman şurada bakın, herhangi bir iz yok. Arka tarafta gayet düzgün. Yine bu dikişimi de pembeyle tamamlayacağım ve devam edeceğiz. En son diktiğimiz iki parçamızın dikim yeri şurası. Önden çok da fark edilmiyor. Bakın arkadan da gayet pürüzsüz bir görüntü elde ediyoruz. Şimdi bir de dikine nasıl dikeceğimizi göstereceğim. Burada haroşaların kenarını bazen böyle yaparız. Bu şekilde yaptığımızda ya da saç örgüsü şeklinde duran kenarlarımızı nasıl dikeceğimizi göstereceğim. Yine küçük iki ayrı parça çalıştım.
İpime yine beyaz iğneme pardon beyaz ip taktım. Bakın şuradaki şöyle pardon yapalım, düzünü alalım. Alt kısmı burası. İlk sıramızda en kenardaki dişten iğnemi geçiriyorum. Ve burada da ilk sıramızın en kenardaki dişinden iğnemi geçiriyorum. En kenara denk gelen dişi üst sırada, bakın bir altta bir üstte dişi var. Haroşamızın üstteki dişi kullanıyoruz. Burada da yine aynı, altta ve üstte var, üsttekini kullanıyoruz. Kenarı bu şekilde yaptığımız zaman dikişten sonra arkada gayet düzgün bir görüntü oluşuyor. Kenarı saç örgülü kısımda diktiğimizde hafif bir çıkıntı oluyor. Biraz sonra o kısmı da gösterdiğimde anlayacaksınız. Buradan şöyle bakın, ipimiz çok kolay çekildi, gördünüz mü? Duruşu bu şekilde. Beyazla diktiğimiz halde ipimiz hiç görünmeyecek. Arka tarafta da aynı şekilde çok güzel bir dikiş elde ediyoruz. Yine sanki beraber örmüş gibi hafif bir kayma var sadece ilmek sırasında. Bu şekilde. Şimdi bir de yine ayrı bir beyaz ip ya da şu ipimizi şuradan keselim, küçük bir parça. Kenarı saç örgüsü gibi duran kısımdan dikiş yapalım.
Şurası ön tarafı. Küçük parçamızın da burası ön tarafı. Şöyle dikeceğiz. Burada da yine haroşa sıramın en dipteki dişini takip edeceğim. Bakın burada en dipte üstteki değil alttaki. Alttakine batıyorum. İpimi burada bıraktım ucunu. Buradan da şöyle kenar ipimizi çekeceğiz. Yine alttaki dişimiz var haroşanın. Buradan yine alttaki. Alttaki diş biraz görünmeyebilir. Şöyle çektiğimiz zaman görebiliyoruz. Buradan da yine karşıdan alttaki dişin altından geçiyorum. Gayet kolay ve diktiğinizde memnun kalacağınız bir teknik. Bu sırada da yine şu alttaki dişimiz. İpimizi çektik. Bakın ön tarafta çok güzel yine muntazam bir görüntü. Arkada da sadece bu şekilde görünen bir hafif kabarıklık oluşuyor. Bu şekilde kenar yapmışsanız yine güzel bir görüntüyü ön tarafta elde ediyorsunuz. Eğer kenarınızı bu şekilde yapmışsanız bakın burada da gayet pürüzsüz bir dikiş elde ediyorsunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.